Da alabilirdik aslında. Yani gerek kalmadı bile. Gel gidelim yatalım ya. Zaten uykumuz da var. Evimi bulamayacağım şimdi gene. Gece kulübü nasıl şey ya? Şu yolun üstündekine de bakalım. Yolun üstündeki gece kulüplerine bir bakalım bakalım. Aha açık. Ne bu? Kuyumcu dükkanı açık. Gir bakayım. Ha, bunu bir şey alamıyorsun ki. Alabiliyor musun? Allah Allah. Ya tamam da bunları biz kullanamıyoruz ki. Niye alıyoruz ki yani? At. Yürü git. Çık. Ay. Gece kulübü. <clears throat> Son nefesimde gece kulübü demem. Niye 25 saat içinde açılıyor? Bence ilk günümüzde bizi bir yere sokmuyor ya. Sokmuyor kardeşim. Çok sinirlendim. Buradan düz mü gidiyoruz eve bakayım? Evim nerede? Ha karşıda kız. Buraya evim. Güzel ama ortam çok hoş. Sokaklar. Şimdi sabah 8'de biz çok erken kalktık. Bir daha erken kalkmayalım. 7'de kalkalım. Tamam. Ay 8'de inşallah mesaimiz. Bakmadım ama. Ha işe gittik ya. Karımız 156 lira. Ha yarın izin günü. Tamam bugün değil. Tamam. Saat 8 işimiz yetişelim koş. İşe yetiş bakalım. Maviş kafalı kız. Daha araba da vermediler bize. Geç abla geç. 3 saat mi? Ay biz gece 3'te niye kalktık abicim? Sabah 6 dedik. 6 saat uyuma mı seçtik ya? Ah gerizekalı kafamız ya. Ay uykumuz da full olmuş. Nasıl becerdik? Kaçtaydı işimiz? 8'deydi. 7.30'da falan kalk. 7'de kalk yemek yeriz. Bir yerden alırız. Zamanı atla be. Zamanı. Zamanımızı atlattık. Burası açılıyor da bir yemek yerimiz vardı burada bir yerde. Ha kitchen, kitchen diyor. Ay şey yok bu tam bunu değil. Dükkana gir buradan taze gıda alır yeriz iki tane elimize. Şu an gidebiliyoruz mu işe? Yok. İnşallah bugün izinli değilim ya. Sıkıntıdan patlarım anasını satayım ya çünkü. Bunu geri bırak. Ha, bir tane meşrubat içelim ya. Ya da ha evet meşrubat al. Ay gene taze gıda aldım. Meşrubat da iç ye. Ha. Gel bakalım. Sipariş ver. Yarın izin günü diyor bak beni geriyor ama yine de. Ha. İşe başla. Ha. Zaman atla.
Galiba 8'i geçiyordu başladık yanlışlıkla işe. Hadi 300 lira kazanalım. Hah tamam çok şükür. Hadi bana müsaade. İşi bırak işten ayrıl hadi hadi hadi.
You got a job. Well done. You're a chip off the old block, just like your dad.
Tabii ki.
I think he was probably just about your age when he started his first business. Look, if you need a loan to start something, I got a friend over at Jensen Capital. His name is Larry, okay?
Tamam.
That's who you ask for.
Okey.
And be sure to say hi from me, your Uncle Fred, okay?
Şunu kapat. Tabii ki selamı söylerim amcacığım ne demek. Hemen bankada kapanmıştır ama şimdi. Burası mı? Açık. Aa çok iyi. Hediyelik dükkanı açacakmışız. Tamam. Yeni kredi istiyorum. Beni amcam yolladı. Size selamı var. 15.000 TL'lik kredi çekmek istiyorum ben. Şurada yazıyor arkadaşlar. Görmeyenler için. Rica ederiz ne demek. Ben teşekkür ederim. İyi günler. Teşekkürler. Aleykümselam söylerim amcamın selamını. Maksimum 75 kare metre bir parakende binası kirala. Şimdi bizim işler başlıyor. Parakendeyi aç. Evini ayva ayva neyse artık. Evimizin kenarında da dükkan yok. Şu gece şeyini bir kapat, kafamızı karıştırmasın. Şurası mı iyi mi? Tamam da eve en yakını bu ya. Varış yeri belirle bakayım ben. Karnımız tok mu? Aa gene acıktık. Tam evden yeriz ya artık. Bak aa yemek az diyor. Tamam olsun. Bakalım nasıl içimize sinecek mi? Burası ne? Kitap evi kapalı şu anda. Ha. Biz çiçekçi açacağız. Evimiz nerede? Buradan gözüküyor mu? Şunu bir kapat bakayım. Gel buradan bir evine git bakayım nasıl gidiyorsun. Hem de eve gidip bir şeyler yiyelim. Bir gün daha bekleyelim mi? Evimize daha yakın şuralarda boş bir yer yok mu mesela? Bu ne diyor? Ajans burası. Burası dükkan. Açık işletme. Bu ne? Fast food. Yani açık bir yer. Karşısına bakalım. Tutulmuş. Bu ne? Kitap evi. Ama çok kitap evi var. Konut amaçlı. Manav. Gece kulübü. Niye? 4 saat içinde açılıyor. Ha, bence her şey şu an normale döndü. Tutulmuş. Açık diyor. Dükkan bir şey, çiçekçi. Ben ne açacaktım? Hediyelik eşyacı. Ama çiçek de satacağım ben ya. Şuralar ne? Buralar şey, konut amaçlı. Yok işte abicim, harita kandıracak hali yok yani. Şurası kocaman. Orası zaten olmaz. Bir en mantıklı ve en yakın burası reis. Varış yeri belirle ve sen oraya doğru git bakalım.
Ay şu yapraklar, ışıklar. Tamam, burayı alacağız büyük ihtimal. Şöyle bir içine de bakalım yalandan. Başka şansımız yok ama. Satılık değil diyor. Binayı kirala bakalım. Yeni iş kur. Hediyelik eşyacı. Seçmedik mi? Heh. Oyun kafası değil, çiçek kafası. Evet. Çiçek kafası. Biz her şeyin başına sonuna kafası koyacağız. Ay, çiçek kafası dükkanın adı nasıl? Bence hoş. Ama hediyelik eşyacıyız. Hediye kafası. Hediye kafası koyalım, evet. İşe başla. Hadi bismillah. Evet. Kapalı olsun mu? Niye? Geçici olarak kapalı olsun. Minimum bir ürün. Yazar kasa, market. Ay bunları toplayacaktık şimdi. Fiyatlandırma. Bir gir bakalım. Bir bismillah deyip bir girelim bakalım. Neden donuyorsun? Heh. Hemen geldi.
So, you're a gift shop owner now, huh? Yeah, very good.
Evet.
Very good. Now we got some shopping to do. We'll get you some furniture and some really nice products to sell in there. And I also wanted to mention I recently invested in a car dealership, and we found kind of an old wreck of a car in the workshop in the back, but it still runs. It's not much, but it's yours if you want it.
Heh.
The key's in the glove compartment.
Arabayı almaya gidelim be artık. Ay önüme bakmıyorum ki ama suç bende yani. Ya bunlarla yola engel koymuşlar. Şehri yaratıyorlar işte aslında, doğru. Ne var be ya, geçinden geçiyoruz. Allah Allah. Hem bu kadar suçlu olup hem de bu kadar güçlü olabilen nadir narsistlerdenim. Ha, okey bu arada siyah daha iyi ya. Ben mor mu pembe mi, pembe yapmıştım, çok iğrenç. Şu müziği bir kapatalım.
Ah, you found the car.
Buldum tabii.
Good. Now, don't get any parking tickets.
Ha doğru.
As I said earlier, it's time to pick up some stuff for your new store.
Tamam canım benim. Bununla dolaşacağım tabii ki. Sağ olasın. Şimdi radyoyu nasıl kapatıyorduk? Hadi bakalım. Radyo. Aa, şuradan mı kapatıyoruz? Ayarlar, müzik, ses. Heh, şunu komple kapatalım. Çok az aşağıdan fingirdesin şöyle. Bakayım nasıl olacak. Güzel güzel, harika. Oo, araba sesimiz de güzel. Bir el arabası kap. Şimdi hı, işaretlemişler zaten. Şuradan dönerim ben. Ben bir Türk'üm. Ben her yerden dönebilirim.
Evet. Burası mıydı kız? Galiba bu köşeydi hemen. Evet. Şimdi yola bakmaktan vurdum arabayı birazcık. Kapalı evet. 10 saat içinde açılıyor. Şuraya bir duralım bakalım. Neymiş başka? Bir dolap, bir yazar kasa, alışveriş sepeti. Mağazanı dolabı yerleştir, sepeti. İstifini mağazana yerleştir. Yuvarlak mağaza rafı al. İşletmenin satacağı ürün yok biliyoruz. Tamam. Buraya uğrayacağız işte, işimiz bu. Çok acıkmışız, konuşamadım. Ben bir şey diyeyim mi? Burada park yeri cezası falan yoksa arabayı buraya park edelim. Böyle koy reis. Nasıl inecektim kız? Uyu. Satma. Sakın öyle bir şey yapmayın bu arada. H diyelim. Tamam, eve ben yürüyeceğim. Eve yürüyeceğim. Böyle böyle zengin olunuyor arkadaşlar. Niye ben de radyo çalıyor şu an götümde? Baga girdi ya. A, dükkanıma geldim doğru. Evimi geçtim herhalde ya. Evimi geçtim ya. Götümde radyo çaldığı için pek odaklanamadım, kusura bakmayın. Şimdi bir yemek hemen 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 hemen. Işıklarımız da yok ha. Bir içecek al. Bir de dondurma ye. Hala doymadık ha. Mecbur bunu yiyeceğiz. Ah, hayır boşaltma tabii ki. Bu neydi ha? Şimdi ben ne kadar az uyuyacağım artık. Artık çalışma vakti. Uyuma vakti değil. Mağaza kaçta açılıyordu? Hadi bakalım. Andan bir dolap. A.C. Peterson. Bizman'da aç bakayım. Ha, evi açtık. Map'i aç. Google. Şöyle Bizman ha. Kaçta? 8 saat şimdi. Sabah 6'da açılıyorsa sabah 6'ya bakalım bir. 5:25'te uyan. Evet. Şimdi şu taraftan gidiyoruz. Hadi bakalım. Doğru mu gidiyorum? Yok kız, yanlış gidiyorum. Yana doğru gidiyormuşum yanlış. Buradan şöyle.
Yaylalar. Ay yemek atabilirdik ağzımıza bir şeyler ama unuttum artık, çok geç. Yaya geçidi var. Alo. Allah Allah. Ay, bayağı yakınmışız buna da ya. Restoran yok mu açıkta bir yerde yemek yiyelim? Oyun mağazası mı? Açık hem de. Aa, oyun mağazası demiyor muydu arkadaşım bu? Giyim ya bu. Oyun mağazası. Ben Urban'ı mı acaba öyle okudum? Bu oyun mağazası diye bir şey var mı? Yok. Bunu mu okudum? Yok ama bunu nasıl okuyayım lan ben? Urban'ı nasıl oyun diye okuyabilirim ki? Allah Allah. Ya işte insanın fikri neyse zikri de olurmuş. Bir oyun dükkanı iyi gidermiş harbiden. Giyim mağazası yazıyor işte. Neyse. Ha açıldı, koş. Dur heyecan yaptım. Şimdi neler alacaktık? Şöyle bir girelim dükkana. Alışveriş sepeti, el arabası bir şey almam lazım benim. Nerede? Ha, el arabası. Tam gösteriyorsun. Alacağın ürünleri de gösteriyor o zaman mı? Evet. Aa bundan alıyorduk. Tamam. Renk seç. Oha. 1000 mi? Ha, 21 binimiz mi var? O nasıl oluyor reis? Başka? Ha bu gösteriyor. Hepsini gösteriyor. Renk seçenekleri falan yok muydu ya? Alırken mi değiştiriyorduk? Bir şey var mı? Bir tane bundan alacağız. Bir tane bundan alacağız. Ya da başka seçemiyor muyum ya? Tam bence her şeyi aldık. Yuvarlak raf aldık. Sepet aldık. Kasa aldık. Dolap aldık. Kasayı koymaya. Okey. Hiç şovlara gerek yok. Bunlara ürün koyuyor muyduk? Depolama rafı. Palet rafı. Ha, bunları biliyorum. Tarama falan. Bunlar giyim şeyi ya. Böyle ayırmışlardı zaten. Burası berber yeri. Burası depo. Palet rafı. Burası neydi? Tabelalar mı? Yani işime yaramayacak. Burası markette kullanılan şeyler işte. Buradan alışveriş sepeti bir tane daha alsam. Ha, zaten elim doldu. Tamam. Tamam. Nerede kasa neredeydi? Ha, burada işte. Al bakalım bunları. Güzel. Araca şey, şimdi bunları araca yükleyip daha bir şey alabilirim ama gerek yok. Gerek yok, evet. Şimdi arabam burada. Nerede? Daha ürün alacağız. Ürünü depoya ekle. Tamam, bir şey almayacağım daha ya, yeter. El arabasını da depoya ekle. Araca gir. Şimdi iş yerimize gidelim bakalım, hadi bismillah. Yayaya ezdim ama olsun. Şimdi onu kaydediyorum diye baktım arada. Hep de böyle olur zaten anasını satayım. Dur ya. Kırmızı yandı zaten.
Ay ben böyle şansım ya. Neyse evimin önüne koyayım bari. Evim nerede? Tamam evimin önüne koyayım, öyle mantıklı olur. İyi ki el arabası almışız bu arada. Ay dur kız dur. Tuşlara basamadım ah. Şöyle park cezası yemezsek sorun yok benlik. Sinir oldum şimdi bak. Şöyle gerçek bir parking diyorum. Yanlış girdim. <laughs> Gerçek bir park oldu işte. He. Dur burada klavyeden tuşları karıştırıyorum o yüzden. Heh. Şöyle yapacağız. Tamam. Ağzını kırarım ama ha. Geç. Tam bir gerçek parking olmadı mı şu anda? Aa, güzel döndük. Başım döndü. Aa, bununla da şimdi çarpışırım ben burada. Geç. Şöyle gir abiciğim. Gir gir gir. Hayır klavyede sağa solu şaşırıyorum gerçekten. Bak inanmıyorsun değil mi? Şöyle şöyle şöyle. Allah. <gasps> Abi çok şaşırıyorum. Bak şimdi. Yani sağ, şu an sol yapmak istiyorum. Şöyle sağ. Aa, şimdi böyle yapsam sağ mı gidiyor? Ha. Tamam. Heh, şimdi doğru yapıyorum. Dur. Çok girdim. Dur. Dur lan ne oluyor? <gasps> Ya mouse klavye kontrolüm yok. Tuş. Ay ne güzel girmiştik. Orada çok hızlı gittik. Nasıl becerdik onu da? Şöyle şöyle milim milim bassam. Heh, şu an istediğim gibi gidiyor biliyor musunuz? Ay dur yavaş. Burada bir gaza geliyor araba nedense. Aa, sıkışmış olabilir miyim? Hayır. Yani burada işte güzelce dönmesi lazım bunun. Heh, tamam çok şükür istediğim gibi yaptım en azından şu anda. Tamam harika yaptın. Yani istediğim buydu. Şimdi depolamayı yönet. Ha, böyle dolanıyorsun. Aferin sana. El arabasını bir al. Bunları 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 al. Bunu bir kapat. Evet şimdi bir saniye.